Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Kanalımın ilk videosu. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, daha fazla video için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de başka çekmemi istediğiniz başka bir oyun türü varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalımın ilk videosu. Heyecanlıyım biraz. Hakkımızda hayırlısı. Şimdi şurada bir adam var. Şunu bir kesebilirsem. Dur, o gelsin şuraya. Saldır. Direkt ölmek istemiyorum ilk videoda hemen. O yüzden. Bu videoyu da biraz kısa tutacağım. İlk video olduğu için. Takım alo takım. Takım dedim takım. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmeyeceğim. Öldüm. Olsun. Olur. Şimdi tekrardan başka bir karakterle deneyelim. Bu arada karakterlerim şu şekilde göstereyim. Bunlar var. Bir bir seçelim. Bu da iyi. Bakalım bununla yenebileceğiz mi herkesi. Daha fazla Brawl Stars videoları için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İlk video olduğu için de biraz heyecanlıyım. Hemen şu kutuyu da kıralım. Ee, gelme buraya. Git git git. Gel gel gel. Git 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 git. Vazgeçtim vazgeçtim. Şimdi şuradan kurtulursak. Bu arada Bibi'nin sopası dönüyor mu? Evet, dönüyor. Vurma. Etrafından dolaşıyor. Şöyle. Hiç görmedik. Hayır. Öl öl öl. Hayır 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 hayır. Küçücük şey öldüm ya. Bu sefer de cini alalım. Bir de bunu deneyelim. Gerçi her seferinde öldüğüm için. Bu arada kutu açılma videosu da çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Şurada Carl var. Şöyle, hop. Bunu öldürebilirsem çok iyi de. iki yüz yirmi vuruyor. Bırak beni.
Vur. Şu kutuyu kırıp gideceğim. Tamam. Şuraya atlamayayım. Orada şey var. Şeyim de olsun, direkt çekeceğim yanıma. Risk. Şimdi çek. Tiu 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 tiu. Ölecektim. O yüzden kaçtım. Şuradan. Hayır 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 hayır. Of. Çok kötü oldu. Gelme buraya, gelme. Sakın. Gelme. Koş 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 koş. Ama olmaz öyle. Heh, saldır. Öldür birbirinizi, öldürün. Bana değil, bana değil, bana değil. Git. Git yanımdan. Git. Gelme. Bak sizi. Hayır. Ölmedi mi? Hayır. Canım çok az. Oh. Onlar birbirini öldürsün. Tamam. Şimdi ben o adamı nasıl öldüreceğim? Ona ultini basma. Seni öldüreyim. Ya bir birincilik yapalım artık ya. Video dışı oynayınca bu arada öleceğim. Video dışı olunca birinci olabiliyorum. Niye gülüyorsun? Çok mu komik? Vur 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 vur. Öl. beş saat şu adamla kapıştım. Sonunda ölmek istemiyordum. Oh be, kazandık. Çok güzel. Ve birinciyiz. Şimdi de son olarak neyle oynayayım? El Primo'yu seçelim. Bunda da iyiyim. Bakalım. Hemen şu kutuları kıralım yine. Önceki gibi bunda da aksiyon yaşamayız umarım. Selamünaleyküm. Şuna, şuna. Ye, ye. Tamam, artık öldüm. Yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Üç gücümüz var. Şurayı da kıralım. Hemen şurada biri var mıydı? Yok, tamam. Şu anda adam lazım. Adam öldürelim. Oo.
Aha. Ha, öl. Öl. Dur. Şimdi şunun üstüne atlayacağım. Gel. Selamünaleyküm. Şuraya atla. Ben geldim. Hop onu. Hayır. Ah. Bir Primo daha. Uuu, adamın on gücü var. Takip et beni. Hı. Ben seni şimdi öyle öyle öldürürüm. Hayır. Olmaz. Gel. Hayır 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 hayır. Öf. Neyse, ikinci olduk. Bu da iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer Brawl Stars ya da başka oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.